Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bu üzerimde görmüş olduğunuz korseyi yaptık. Yapım birazcık meşakkatli tamam ama yaparken en keyif aldığım şeylerden biri oldu diyebilirim. Çok güzeldi ya. O süreç çok güzeldi yani. Çok keyif aldım dediğim gibi. Kalıbı da bu arada kendimiz çıkarttık. Hazır kalıp kullanmadık. Nasıl kolayca kalıp çıkartabildiğimizi de size anlattım. Çok rahat bir şekilde ben çıkarttım. Kusursuz oldu gerçekten. Kalıp çıkartmada hiçbir problem yaşamadım. O yüzden bu konuda da hiç zorlanmayacaksınız. Çok rahat bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum ben sizin gerçekten. Hatta sizin için şöyle bir güzellik de yapayım. Yaklaşık benimle aynı bedene sahip kişiler için ben aldığım kalıpların ölçülerini alayım. Aşağıya PDF olarak bırakayım. Oradan siz indirip ulaşabilirsiniz. Böyle bir güzellik yapayım size dedim. Lafı fazla uzatmıyorum. Artık videoya geçebiliriz. İlk önce üzerime yapışan bir bluz giydim. Bunun üzerine kağıt bant aldım böyle. Etrafına yapıştırıyorum böyle üstüme. Daha sonra bunun üzerine çizerek kalıp çıkartacağım. Önü yapıştırdım. Şimdi arkayı yapıyorum yavaş yavaş. Yanınızda biri varsa ondan da yardım alabilirsiniz. Ben şu an tek başıma yapıyorum. Arka kısmı biraz zor göremediğim için ama ön kısmını rahatça yapabildim. Birkaç kat yapmanızda fayda var. Sökerken yırtılmasın diye. Bu şekilde yaptım. Sapını da yaptım. Yarısını yapmanız yeterli olacaktır. Ben buraya da birazcık getirdim ama arka kısımda sadece bir yarısını yaptım. Omzunu da tek bir yarısını yaptım. Şimdi üzerinden çizeceğim. Biraz taslak çizdim. Şimdi üzerinden tekrar geçiyorum. Böyle ayarladım. Şurada hep balen olacak. Burada balen olacak. Burada balen olacak. Arkasını tam çizemedim. Artık orayı çıkarttıktan sonra kendim ayarlayacağım. Yetişemiyorum çünkü. Böyle bir askısı olacak. Yakası böyle olacak. Şurası da böyle sivri gelecek. Bu şekilde. Şimdi çıkartacağım bunu yavaşça. Deri değiştirdim. Böyle çıkarttım. Birazcık yamuk yumuk oldu ama sıkıntı değil. Şimdi bunu kumaşın üzerine koyup parçaları keseceğim. Parçalarımı bu şekilde kestim. Şimdi bunlar bir yüzü sadece. Bir tane de bunun diğer yüzünü yapacağım. Ve hepsinden ikişer tane keseceğim. Yani aslında toplam 4 tane keseceğim. Bu parçadan 4 tane, bu parçadan 4 tane, bu parçadan 4 tane şeklinde. Sap kısmını şuradan şöyle böldüm. Bunu da buradan koparttım böyle. Bunları da kenara ayırıyorum. Daha sonra kullanacağım. Bunların etrafından çizerek kesiyorum. Parçaları kesecektim ama kesmeden önce bir şey daha eklemeye karar verdim. Şimdi benim göğüslerim küçük olduğu için aslında demin yaptığım kalıpla da gayet olurdu ama büyük göğüsler için şurasında bir bombe oluştuğu için koyduğumuzda orayı düz kesecek. Bombeyi veremeyeceğiz. O yüzden şöyle bir parça daha ekledim buraya. Göğsün etrafını saran. Bu buradaki bombeyi yedirmemizi sağlayacak aslında. Şöyle bir parça daha çizdim. Bakın göğsün etrafından dönüyor. Böyle aşağı iniyor.
Şimdi bunu da buradan kesip ayıracağım. Şimdi daha iyi oldu böyle 4 parça. Hepsinden 4'er tane keseceğim dediğim gibi. Şu an kumaşımı ikiye katladım. İkişer tane kestikten sonra bir daha ikişer tane daha keseceğim. 4 kat katlarken biraz makasım zorlanıyor diye bu şekilde yaptım. İsterseniz siz direkt 4 kat katlayıp bütün parçaları halledebilirsiniz de. Bu arada etrafından birer santim dikiş payı bırakmayı da unutmayalım. Bu şekilde ikişer tane kestim. Şimdi ikişer tane daha kesiyorum. Bunları da kestim. Şimdi 4 tane parça kestik ya her bir parçadan. Bunların ikişer tanesini tela ütüleyeceğim. Yine aynı şekilde kesip telayı. Böyle kumaş bir telam var. Kalıplarımı yine bunun üzerine koyuyorum ve aynı şekilde kesiyorum. Bu şekilde telalarımı da üstüne koydum. Şimdi parlak yüzeyleri kumaşa gelecek şekilde bastıra bastıra ütüleyeceğim. Şimdi parçaları bu şekilde yan yana gelecek şekilde koydum. Şuradaki telalı olan, buradaki telasız olan. Şimdi bütün bu parçaları yüzü yüzüne bakacak şekilde koyup kenarlarından dike dike birleştireceğim. İlk bunu birleştireceğim. Sonra bunu birleştireceğim. Bakın şöyle ilk orta parçadan başladım. Böyle koydum. Buradan dikerek birleştireceğim. Daha sonra diğer parçayı alıyorum. Böyle koyuyorum. Buradan iğneleyeceğim ve dikeceğim. Böyle böyle bütün parçaları yapacağım. Bütün parçaları birleştirdim. Bu şekilde önüme serdim ve ütüledim böyle üzerinden bastıra bastıra. Şu kat kısımlarını da böyle açarak ütüledim. Şimdi bunları yüz yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Evet, dediğim gibi buralardan diktim. Şu açıklığı dikmedim, sadece uç kısımlarını. Onun dışında etrafından gelip şurada bitirdim. Sonra buradan devam ettim. Diğer uçta bitirdim. Buradan devam ettim. Burada bitirdim. Üst kısmını diktim. Bu arada şu kısımlar var ya, arkaya gelen parçalar. Burayı ben anneme ölçtürdüm. Biraz uzun yapmışım. O yüzden oraları kestim dikmeden önce. Biraz kısalttırdım. Siz de bir yardımıyla böyle arkanızdan ölçtürürsünüz bu kısmı. İp falan geleceği için arada böyle birazcık boşluk olması gerekiyor. Ona göre kesersiniz buraları. Şimdi şu dönen kısımları birazcık çıt atıyorum. Yani kesiyorum şöyle birazcık. Daha sonra tersine çevireceğim. Böyle kesikler atıyorum dikiş yerine kadar yani. Oval olan kısımlarda bunu yapmak gerekiyor ki çevirirken pot pot durmasın diye. Çevirdim, bu şekilde görünüyor şu an. Buralardan bastıra bastıra ütüleyeceğim iyice kağıt gibi olsun diye. Şu kenarlar falan iyice dümdüz olsun diye. Güzelce ütüledim. Şimdi balen kısmına geçeceğiz. Bunun için ilk önce şuradaki çizgiler var ya, yani dikerek birleştirdiğimiz. Bunların üzerinden bir kere böyle dikişle geçiyorum. Buradan da geçiyorum. Buradan da geçiyorum. Tam üstünden dikişin. Sadece ortadakinin tam üstünden geçmiyorum. Onu iki yana böleceğim baleni tam hizalasın diye. Bunları buradan geçeceğim ama dikişi. Baleni hemen bu tarafına koyacağım. Yani buradan da bir dikiş atacağım.
Balen buradan böyle girecek ama burada tam ortada hizalasın diye iki yandan dikiş geçip ortadan sokacağım baleni. Yine burada da dikişin tam üstünden geçiyorum. Şurada da, burada da. Daha sonra kenarlara da balen koyacağım ama onu şimdilik yapmıyorum. Orayı ellemiyorum yani. Sadece şu kıvrımlı kısmı balen geçirmeyeceğim. Onun dışındaki yerlere balen geçireceğim. Yani kenarda balen olacak, burada olacak, şurada olacak, ortada olacak, burada olacak, şurada olacak, bir de yine kenarda olacak. Şimdi dediğim gibi dikişlerin üzerinden dikip geliyorum. Diktim bunu da. Sadece şu ortasını ellemedim şimdilik. Buralarını hep birleştirdim. Bakın zaten üzerinden gittiğinizde hiçbir şekilde ip belli olmuyor. Çok kaçırmadıysanız eğer. Şuralarda ipler var. Bunları keseceğim sonra. Şimdi ben şöyle bir balen aldım. 2 metre aldım. Bunu böyle gelinlikçilerde, tuhafiyelerde falan bulabilirsiniz. Ben biraz zor buldum. Bulamazsanız internetten her türlü bulursunuz. 5 metresi 30 TL falan da. Şimdi ben bunun kalınlığını ölçtüm. 8 milim falan çıktı. Dikiş yapacağımda da ondan birazcık fazla yapmam lazım ki içine rahat geçirebileyim. İlk defa balen kullanacağım. O yüzden tam olarak ne kadar yapmam gerektiğini kestiremiyorum. 1,2 santim falan yapmayı düşünüyorum. Şimdi işaretleyeceğim onu kumaşımın üzerinde. Oradan dikeceğim. Daha sonra balenlerimi geçireceğim. İlk bir yerde deneyeceğim. Ondan sonra diğerlerine devam edeceğim. Şu kenarda denerim. Şöyle işaretledim iğnelerle. 1.3 aldım. Garanti olsun diye. Tam olacak gibi sanki böyle. Deneyeceğiz bakalım. Şuradan şöyle düz bir şerit çekip geliyorum. Garanti olsun diye 1.5 falan aldım ben bu arada. Çok rahat girdi 1.5'a. 1.3 falan iyiymiş gayet. 1.2 de olabilir. Şimdi burada geniş yaptım diye diğer kenarda da geniş yapacağım ama şuralara, buralara daha dar alacağım. 1.2 falan alacağım. Şimdi diğer yerleri de yapıp geliyorum. Burayı da yaptım. Burayı 1.2 aldım. Buraya çok daha güzel oturdu. Ama çok garanti olsun, rahat rahat girsin diyorsanız 1.4, 1.5 falan da yapabilirsiniz. Birazcık boşluk kalıyor işte. Buraya tam oturuyor ama. Soktum birazcık içine bakın. Kolay girdiğini. Şimdi diğer yerleri yapmaya devam edeceğim. Dediğim gibi şurayı yapmıyorum. Burayı da ortadaki çizgiyi hizalayarak buraya 1.2 yapmıştık ya. 6 milim buraya, 6 milim buraya bölecek şekilde yapıyorum. Buranın da sağına yapıyorum. Ve yine buranın da sağına yapıyorum. Yine şuradaki kıvrımı ellemiyorum. Oraya yapmayacağız. Burayı da şöyle işaretledim. 6 milim buraya, 6 milim buraya şeklinde. Göz kararı yaptım artık birazcık. Şimdi buralardan dikeceğim. 2 tane dikiş yapacağım yan yana. Evet, bütün kısımları yaptım şu anda. Şimdi artık balenlerimi içeri sokacağım. Bunun için de şöyle bir yöntem kullanıyorum. Baleni şöyle üzerine yerleştiriyorum. Dibe kadar koyuyorum burayı. Aşağısı için de 1 santim dikiş payı bırakacağım için şuradan itibaren keseceğim mesela. Aynısından bir tane daha kesiyorum bu kısım için. Bu şekilde her yere koyarak boyunu ayarlıyorum ve parçalarımı hazırlıyorum. Daha sonra içlerine geçireceğim. Böyle kestim. Uçlarını da böyle sivriliğini aldım ki içeri soktuğumda kumaşı delmesin.
Evet, balenlerimin hepsini geçirdim. Artık böyle bayağı bir formunu aldı. Şimdi artık bu uçlarını kapatacağım. Bunun için de biye kullanacağım. Ben hazır biye aldım, siyah renkli. Kendiniz de yapabilirsiniz ama bence hiç uğraşmayın, alın yani. Çok da pahalı bir şey değil zaten, ucuz bir şey. Böyle 4 katlı gibi. Şimdi bunu kumaşa iğneliyorum. Her taraf iplik iplik oldu. Şimdi bunu da böyle yerleştiriyoruz. Şöyle iyice açıyoruz bunu. Dediğim gibi 4 katlı halde oluyor bu. Kumaşımın yüzü bana bakıyor. Bunun da yüzü buraya bakıyor, kumaşa bakıyor. Böyle yerleştiriyorum. Şu ilk kat yerinin çizgisi var bakın. O çizgiden tam olarak iğneliyorum ve oradan dikeceğim. Tam böyle bunların uçları birbirine denk getiriyorum. Böyle döndüre döndüre iğneleyeceğim bunu. Ve dediğim gibi bu çizgiden dikeceğim. Bunu iğnelerken de döndürdüğünüz yerlerde, böyle kıvrımlı olan yerlerde böyle potluklar oluşuyor. Bakın mesela şurada oluştu. Bu kısımlara böyle çıt atarsak minik, yani minicik kesersek buraları, bunu döndürmemiz daha kolay olacaktır. Sadece şu ilk çizgiye kadar ufak bir kesik atacağım. Bakın mesela burayı ufacık kestim. Şimdi bunu döndürmek daha kolay olacak. Birkaç tane buralara atabiliriz. Bütün her yerini güzelce iğneledim. Şuraya da bir tane çıt attım. Tam böyle sivri kısmına. Buraları da yine döndürürken rahatlık olsun diye birkaç tane çıt attım. Bakın şöyle kaldırınca görünüyor zaten. Şimdi buradan böyle dikiyorum. Şimdi bunu bu şekilde diktik ya böyle açarak. Bunu böyle katlıyorum ikiye. Arka tarafa doğru. Bu şekilde iğneliyorum. Diğer yüzünden baktığımızda da böyle açık hali böyle. Şu kısmını da katlıyorum bir kere. Daha sonra bunu tekrar katlıyorum. Üstüne şunu da içeriye alıyorum. Böyle oluyor. Bunu böyle boylu boyunca iğneledim. Bakın bütün parçayı iğneledim. Şimdi buraları elimizle dikeceğiz. Aslında makineyle dikilir ama çok fazla temiz bir görüntü olmuyor ve kontrollü de dikemeyebiliriz makineyle. O yüzden elle dikeceğiz. Bir kumaşa batıyorum, bir biyeye batıyorum. Diktim. Dışarıdan böyle görünüyor. Hem içeriden hem dışarıdan çok temiz bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi 8 tane parça kestim. Bunların yaklaşık boyutları 6'ya 10 falan göz kararı kestim. Bunları böyle ikiye katlayıp yanından dikeceğim. Bunları ip geçirme yerlerimiz olacak. Yaptım. Şimdi bunları çengelli iğne yardımıyla çeviriyorum. Hepsini çevirdim. Şimdi bunları güzelce ütüleyip geliyorum. Şimdi şu yan kısımlarını yapmaya geldi sıra. Bir yandan şöyle kestim. Birazcık daha uzun olacak şekilde burasından. Bu şekilde önünden iğneliyorum bir yine. Tek katını açtım buraya. Bu şekilde koydum. Şimdi bu hazırladığım parçaları da buraya yerleştireceğim. Parçayı şu şekilde ikiye katlayıp Buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Tabii biyenin altına. Şurada yaptım mesela. Üzerinden tekrar iğneledim. Buradan dikeceğim daha sonra. Bunu böyle çevirdiğimizde biye ile birlikte böyle görünmüş olacak yani. 4 tane parçayı da buraya yerleştiriyorum. Şunları tekrar kaldırıyorum. Bunu böyle katlayıp içeriye sokuyorum. Biraz parçaları uzun yapmışım. Daha sonra keseceğim onları. Böyle koyup buradan iğneleyeceğim ve dikeceğim. Bakın dördünü de yerleştirdim. Şimdi buradan böyle dikiyorum. Şöyle diktim. Bunu şimdi tersine çeviriyorum. Şöyle alıp katlıyorum buraya doğru. İçeriye katlıyorum yani. Katladım. İç tarafını çevirdim şimdi önüme. Şuralardan iğneledim yine bunu. Buradan dikeceğim ama çok da yakın yapmayın. Şu mesafe biraz olsun çünkü buradan da biye geçireceğiz yine. Pardon, balen geçireceğiz yine. Şuradaki kısımlarını da şöyle içeriye doğru sokuşturuyorum. Buraların ucunu kapatmıyorum. Baleni buradan geçireceğim için. Daha sonra elimle kapatacağım. Burayı da aynı şekilde içeriye sokuşturuyorum. Burayı da hallettim. Bakın katlarken de şurada birazcık pay bıraktım. Böyle tamamen sıfıra sıfır katlamadım. Önünden o siyahlık kısmı görünmesin diye. Burası iç kısım olacak yani. Şu fazlalıkları kesebilirim. Buraları dediğim gibi fazla uzun yapmışım. Şimdi buradan bunları keseceğim. Fazlalıkları da kestim. Bunu isterseniz siz şurayı dikmeden önce de kesebilirsiniz. İçeride kalsın istiyorsanız, tamamen kötü bir görüntü olmasını istemiyorsanız. Şimdi şuradan balen geçireceğim. Bakın burası boşluktu. Ucunu kapatmamıştım. Balenimi içeri sokuyorum şimdi. İçine geçirdim. Şimdi şu uçlarını elimle dikerek kapatıyorum. Askı için kestiğim parçaları aldım tekrar. Bu şekilde koydum. Birer santim dikiş payı bırakarak, hatta ben garanti olsun diye 2 santim falan bırakacağım. Daha sonra keserim boyunu ayarlayıp. 4 kat katladığım kumaşımın üzerine koydum bu şekilde. Buralardan da 1 santim pay bırakıp kesiyorum. Kestim bakın böyle. Şuralardan ekstra fazla bıraktım. Boyunu tekrar ölçeyim diye. Açtığımda da böyle görünüyor. Bunları böyle katlayıp kenarından dikeceğim. Ters çevirdim, ütüledim güzelce askıları. Şimdi vücut parçasına taktım bunları. Yüzleri yüzlerine bakıyor. Şöyle ucundan dikeceğim. Bu şekilde koydum. Bunu da aynı şekilde. Buradan dikiyorum. Diktim. Şimdi daha temiz görünsün diye yine buralarını biye ile kapatacağım. Şöyle bir biye parçası kestim. Büstiyeri de içini bana doğru çevirdim. Bu şekilde koydum yine. Şuradaki ilk kattan dikeceğim bunu. Aynı şekilde diğerini de. Şu sapı aşağı doğru böyle katladım. Bunu da diktim. Şimdi tekrar korsemi yüzüne çevirdim. Şu kısmı böyle katlayacağım. Şuralarını da böyle içeriye doğru katlayacağım. Bayağı bildiğiniz hediye paketi yapar gibi yani. Şöyle katlayıp Elimle dikeceğim. Burayı da hallettim. Böyle görünüyor. Burayı daha sonra buraya sabitleyebilirsiniz. Oynamasın diyorsanız şu üst kısma. Son olarak sıra bunu arka kısma iğnelemeye geldi. İşaretledim üstünde. Sapını yine fazla uzun yapmışım. Biraz esneme payı olduğundan da kaynaklanıyor bu. Buraya şu şekilde dikeceğim. Böyle işaretlemek için yapmıştım bunu böyle. Buradan dikeceğim. Daha sonra düzünü çevirip şu dibinden dikeceğim iyice sabitlensin diye. Ve artık bitecek. Buraya da ben kurdele geçireceğim. Siz isterseniz başka bir ip de geçirebilirsiniz. Son olarak da kurdelesini takıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Fotoğraflarını atın bana Instagram'dan, tamam mı? Yaparsanız.